Bugün burada on bir yıldır her yıl farklı bir üniversitede gerçekleşmiş ve on ikincisini Harran Üniversitesi'nin ev sahipliğiyle, Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği'nin ev sahipliğiyle gerçekleştirdiğimiz Bilgisayar Mühendisliği Kongresi. Bu Türkiye'nin en büyük öğrenci kongresi unvanına sahip.
Yazılımın geleceği ya da yazılımın genç be- beyinleri Şanlıurfa'da desek herhalde yeridir. Ben öğrenci tabanlı gelişimlere çok inanan biriyim.
Şimdi öğrenciler bana geldi dediler, on ikinci Bilmök Fuarı'nı biz Urfa'da düzenleyeceğiz. Dedim çok iyi olur. Yapabilecek misiniz? Yapacağız dediler. Evvela onları bir tebrik edelim. Sonra dediler bize yer lazım. Nereye? Kalmak için, yemek için. Yemek işi kolay, hallederiz. Kalmak için dedim nasıl öğrenciler? Bizim zamanımızdaki öğrenciler bir odada beş tane uyku tulumuyla yatardı. Yok dediler, öğrencilik geçti. Şimdi o zaman sınırlı imkanlarımızı yine verelim. Otellerimizi, tesislerimizi. E, verebildiğimiz kadar verdik. K A P İdare Başkanımız Saadettin Bey sağ olsun o destekledi. E, diğer katılımcılara da emeği geçen herkese bu konuda teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii Bilmök Fuarı şöyle dedik, Türkiye'de belli zincirleri kıran, yani bilgisayar teknolojisi daha doğrusu belli zincirleri kıran bir teknoloji şu an. Şöyle tak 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 ne istiyorsanız dünyanın her yerindeki bilgiye rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan da bilgisayar teknolojisi büro zincirleri kırmak açısından da önemli. Üç gün boyunca inşallah size güzel hizmet vermeye çalışacağız. Şikayetiniz olursa biz arkanızdayız. Her türlü desteğe varız. Tekrar hoş geldiniz.
Süreç ve teknoloji diye. Hani bu, bu üçünün de e, düzgün sağ
Onların üzerinde çocuk gelişim merkezlerimiz var. Gençlerle çalışıyoruz, gelişim merkezlerimiz var. Kadınlarla çalışıyoruz, çok amaçlı okul merkezlerimiz var. Bunun yanında çok daha e, Ekonomik altyapıya dönük projelerimiz de var.
on iki, on ikinci. Bilmök Bilgisayar Mühendisleri Kongresi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Ee, hepinize Şanlıurfa'ya geldiniz. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
İdeal bir üniversite öğrencisi nasıl olabilir diye düşündüğümüz zaman öğrenci okula gider, derse girer, vize final sınavlarına girer, sınıfı geçer, okul bittikten sonra ya K P S S sınavına girer, devlet memuru olur ya da özel sektörü seçer değil de üniversiteyi bir bilim yuvası olarak görüp bilimin en iyi şekilde faydalanan, üniversitenin bütün nimetlerinden faydalanan bir öğrenci tiplemesi, sosyal donanımlı bir öğrenci tiplemesi insan aklına gelmekte ve ben Harran Üniversitesi öğrencilerin bu şekilde olmasından dolayı ve üniversite öğrencilerimizin bu şekilde olmasından dolayı çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Ticaret Sanayi Odası Başkanı'na